Uçurumun kenarındayım Hızır, Ulu Dilber Kalesi'nin burcunda muhteşem belaya hazır. Topuklarım boşluğun avcunda derin yağar, adımı çağırır. Dikildim parmaklarımın ucunda, bir gamzelik rüzgar yetecek. Ha itti beni, ha itecek. Uçurumun kenarındayım Hızır, civan Hazır divan hazır ferman hazır kurban hazır Uçurumun kenarındayım Hızır güzelliğin zulme çaldığı sınır başım döner beynim bulanır el etmez gel etmez gülcem uzaktan dolanır Uçurumun kenarındayım Hızır. Gülce, gülce bir davet, mecaz değil, maraz değil. Gülce bir afet, peri değil, huri değil. Gülce, gülce beyaz sihir, gülce ölümcül naz. Buram buram zehir, gülce yar yüzünde infaz. Bir gamzelik rüzgar yetecek Ha itti beni ha itecek Güzelliğin zulme çaldığı sınır Uçurumun kenarındayım Hızır Ben fakir en hakir Bin taksir ateşten kalleşten Mızrakla gürzden dabbetül arzdan Deccaldan yedi düvelden korku nedir bilmeyen ben tir tir titriyorum gülceden ödüm patlıyor gülceye bakmaktan nutkum tutuluyor ürperiyorum saniyeler gözlerimde birer can her saniyede ben bir can veriyorum. Uçurumun kenarındayım. is